Kadın Destek Merkezi'nde etkinliklere katılmak istedim. Pandemi sürecinde boş vakitlerimizi böylece değerlendirmiş oluyoruz. Burada bugün sabun atölyesinde doğal sabun yaptık, kapı süsleri yaptık, organik kapı süsleri yaptık.
Pandemi süreci boyunca okul olmadığı için, okulu dışarıdan yaptığımız için evde sürekli bulunmaktaydık. Bu süreç içerisinde Büyükşehir Belediyesi tabii ki de boş durmadı ve bizim için kadın merkezleri kurdu. Ve buralarda projeler gerçekleştiriliyor. Bize de işte katılım sunmamız için istekte bulunuldu. Bize çağrıda bulunuldu ve biz de geldik. Çok güzel şeyler yapılıyor. İnsanlar deneyimleri fazlalaşıyor. İşte biz gelip kalıp sabun yaptık. Kokulu, çok güzeldi. Onun dışında hiçbir ücret talep edilmedi bizden. Her şey Büyükşehir Belediyesi karşıladı her şeyi.
Öğrenciyim. Koronavirüs süreci boyunca evde sıkıldık. Tabii Büyükşehir Belediyesi boş durmayarak bize kadın destek kurumları açarak bizleri davet ettiler. Buraya geldik, boş vaktimizi değerlendirdik. Aile açısından, arkadaşlık açısından çok güzel oldu. Çok güzel şeyler yapıyoruz. Resimler oluyor, sabun mesela kokulu sabunlar yapılıyor. Üstelik bunların hiçbir şekilde para talep edilmiyor. Hepsi Büyükşehir Belediye'miz tarafından karşılanılıyor ve hepsini evimize götürüyoruz. Evimiz için de güzel dekorasyonlar oluyor. Evimizin düzenini falan kuruyoruz. Bu süreçte kadınları unutulmadığı için tekrar tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Adım Naime Yavuz, el sanatları hocasıyım. Destek merkezinde şu anda ben iğne oyasını gösteriyorum, tel kırma gösteriyorum, kapı süsleri doğal Kapı süsleri gösteriyoruz ve farklı farklı el işlerini biz gösteriyoruz bayanlarımıza. Kokulu sabunlar olsun, ahşap yakma olsun, bunların masrafı Büyükşehir Belediye'miz tarafından karşılanıyor bayanlarımıza. Bayanlarımız bunları yapıp ve biz onlara Büyükşehir Belediyesi onlara hediye ediyor.